Ahırın hemen altında büyük bir meşe ağacı vardı. Çok büyüktü. Önce kesmiştik, kökü kalmıştı. Şimdi bakalım kökünü amcaoğlu Şemo çıkartabilecek mi makinesiyle? Yani çok büyük bir kök. Önce sağındaki solundaki kök parçalarını alıyor. Hoppa. Hadi bakalım. Bakalım gücü yetecek mi? Bizim Kato'nun gücü. Vallahi çıkartıyor. Evet, çıkartıyor. Hakikaten çıkıyor. Çıkıyor lan. Çıkıyor. Vallahi çıkar. Baksana arkadaşlar. Ne kadar büyük. Ay gözünü seveyim be. Şuna bakın şuna. Ey, ey. Milyonlarca, milyonlarca kök atmış. Şemo! Onu kenara koyuyor şuraya. Odun yaparız. Lan oğlum beni mi izliyorsunuz lan? He? Beni mi seyrediyorsunuz oğlum siz? Size hayırdır? Hayırdır koçum? İş makinesi mi izliyorsunuz? Hadi izleyin bakayım iş makinesini hadi.